Değerli takipçim, değerli Aslan Burcu'm hoş geldin. üç dört Mayıs arası hafta sonu özel iskambil yorumunu yapıyorum. Senin için altı adet kart seçtim ve yorumluyorum. <clears throat> Şimdi buraya baktığımızda yasal bir evrak alabilirsiniz gözüküyor. Etrafınızdaki kişilere karşı biraz daha kibar olmalı ve tartışmalardan kaçınmalısınız. Başarı, başarı durumunuzda bir takım engeller ve dedikodu durumları gözüküyor. Aldatılma, kandırılma gibi dürüst olmayan davranışlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Dikkatli olmanızda fayda var. Bir dileğinizin de gerçekleşme durumu da söz konusu gözüküyor. Şimdi samimi bir ilişki, ciddi bir ilişki yaşama durumunuz var. Ayrıca eşinizden gelen güç ve desteğe sahipsiniz. Fakat aşk hayatınızda üçüncü kişilerin etkisi gözüküyor. Bu da bazı sorunlara sebep olabilir gibi duruyor. Dikkatli olmanızda fayda var. Peki ne yapabilirsiniz? Geneline baktığımız zaman kartların ön sezilerinizi kullanabilirsiniz. Tereddütsüz olmalı, nezaket ve dengeyi korumalısınız. İstikrarlı olmalı, sakin kalmalısınız. Bazı olaylar ve durumlar üzerinde etki kazanmalısınız. Yani pozitif olmalı, olayları bu şekilde bir sonuca ulaştırmalı ya da tamamlamalısınız. Doğal akışa güvenmeli, iyi olanı yapmak için akıl yürütmeli ve çaba sarf etmelisiniz. Kendinizi çok daha iyi bir şekilde ifade etmelisiniz. Ee, geçmiş ve gelecek olayları ya da hedefleri değerlendirebilir. Şimdiki yönünüzü yardıma ihtiyaç duyduğunuz diğer kişilerle ya da diğerleriyle işbirliği güvencesiyle yapabilirsiniz gibi gözüküyor. Çoğu girişimde de ödül ve başarı durumu da söz konusu gözüküyor. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.